Günümüzü beşinci sanayi devrimi olarak tanımlıyoruz. Yani bir değişim, dönüşüm, dijital dünya, dijital medeniyet, dijital insan dönemindeyiz. Bu dönem ile birlikte e, temel bir soru var. E, elbette her branş, her disiplin kendi açısından yeni soru, yeni yapılanma içerisindeyiz. Felsefenin de temel sorularından birisi felsefenin sonu geldi mi? E, felsefe sona mı erdi? bin dokuz yüz otuzlarda Heidegger aslında bu soruyu çok net olarak ortaya koymuş ve teknolojinin varlığı kapattığını söyleyerek e, tabii ki bu varlıktan ne anladığımızı çok netleştirmemiz gerekir. Ee, Yunanlılardan beri gelen sadece varlığı tözcü metafizik rasyonalite ile açıklayan e, dönemin aslında Hegel'le birlikte o logos, o akıl, Geist olarak bir anlamda finale geldi ve bunun sona geldiğini söylüyor ve bu varlığı da e, teknolojinin kapattığını, aslında çakıştığını, düşünce ile varlığın çakışmasını Parmenides söylemişti. Heidegger burada bir anlamda bunun gerçekleşerek, kendisini açımlayarak Fukuyama'nın tarihin sonu dediği teze bir anlamda ulaşıldığını söyleyerek tipik kavramsal, rasyonel düşüncenin sona geldiğini söylüyor ve biz bugün iki bin yirmi altıda bir anlamda dijital dünyanın insanın yerini bazı bakımlardan alabilmesiyle de neyi deneyimliyoruz? Teknolojinin, aklın ya da aklı metafiziğin merkezine yerleştiren bu rasyonalitenin geldiği son noktayı anlatıyoruz. Heidegger yine demişti ki bin dokuz yüz otuzlarda, kırklarda o zaman başka türlü düşünsün, başka türlü bir metafizik olmalı ya da varlığı başka türlü sorgulamak mümkün değil mi derken varlığı dinleyerek, duyarak, sanatla e, anlamaya çalışıyordu ve bu bir anlamda başka türlü düşünme, e, başka e, imkanları ve alanları aslında zorluyordu. Yani insanın e, bir anlamda sadece akılsal değil, ruh boyutuna da bir pencere açılması gerektiğini söylüyor. Başka türlü düşünme, farklı düşünme, farklı insan profili. İşte onun söylediği Dasein'ın hikayesi bir anlamda işte bu e, baştan beri gelen e, kavramı sorgulamak ve evet şimdi varlık ne?
E, varlığı işte ormanın ortasına e, bir kulübe yaptırması da bir anlamda e, varlığı, ormanın sesini, e, ağaçların hışırtısını, kuşların sesini vesaire dinli, bütün bunlarla varlık e, ortaya çıkar. Ortaya varlık zuhur eder. Varlığın perdesinin açılması gerekir. Yani e, şimdiye kadar, onun dönemine kadar ya da şimdiye kadar ki bu rasyonelite varlığı e, açmak değil, üzerine bir daha tuğla, akılsal tuğla koyarak, evet kondu kondu konulan, e, gelinen son noktada durum nedir? E, dijital dünya, yapay zeka, işte bu ortaya çıktı. Descartes'çi akıl da bu anlamda kendini e, sona getirdi ve sonuna, hikayenin sonuna gelindi. Ee, yine bu anlamda Fransız düşünür e, Latour'un önemli bir tezi vardı. Biz hiç modern olmadık diyordu. Şunu söylüyor aslında, yani sadece işte özneyi merkeze koyduk, akılsallıkla dünyayı anlattık. Bu ne kadar mümkün diyor. Yani biz hayatı anlatırken hep rasyonel, hep akıl akıl diye gittik ama e, işte e, şu kadar hızla gidersen ne olacak? E, kaza yapma riskin yüksek, yani limiti aştığın zaman. Ancak e, yoldaki e, küçük bir bariyer, aslında kazaren oluşmuş bir tümsek, e, hemen hızını azalttı. Yan tarafa baktın, aa güzel işte bir manzara, bir kuş uçuyor ve dikkatini dağıttı ve nedir? E, kaza yapmanı da belki hızını azalttın vesaire. Latour e, şunu söylüyor, aktör ağ teorisiyle sadece e, insanın akıllı değil, hiç hesap etmediğimiz biraz önce bahsettiğim tümsek, e, yan tarafa baktığı zamanki harika manzara, bir çocuğun e, hareketleri, gülmesi, bütün bunlarla birlikte e, ve doğanın da kendine bizi dayatmasıyla, çünkü biz özneyi aklı merkeze koyduğumuz zaman doğayı da nesneleştirmiştik, fütursuzca tüketiyorduk ama doğa dedi bir dur, nereye kadar, bak baskınlar hiç tahmin edemediğiniz kadar bu yıl sular aldı başını gidiyor. Çünkü kuraklık var derken şimdi de sel bas. Çünkü ayarı bozuldu, balans problemi var. E, o zaman bu dengenin tekrar, yani insanın orijinalliği hep var, bu olacak. Onunla birlikte e, dijital dünya, yapay zeka ve robotlar ve doğayla artık doğa ben varım derken doğanın sesini duyarak e, yeni bir varlık ve insan anlatısı ortaya çıkmaya çalışıyor.
Şimdi felsefenin sonu geldi mi sorusuna bir de İngiltere'den, kıtadan değil de adadan baktığımız zaman onlar da farklı bir yerden e, gidiyorlar ve şimdiye kadar ki diyor bu rasyonalizmi biz diyor işte bilgiyi haklılandıracağız vesaireyle ilerlemenin çok da bir anlamı yok diyor. Bu biz felsefeyi doğa bilimlerine ekleyelim, yani düşüncenin oluşmasını psikoloji ve fizik e, izah ediyor zaten diyerek de yine felsefenin sonunu başka bir açıdan izah etmiş oluyorlar. Bu konuları başka açılardan yine detaylandırabiliriz. Videolarımızı beğeniyorsanız lütfen abone olmayı unutmayın. Destek olun bize. Hoşça kalın, esen kalın.